Ben Temel Akdağoğlu, aslen Bayburt 1950 doğumluyum. 1975'ten beri Bursa'da ikamet ediyorum. İşte 2000'den beri de İstanbul'da ikamet ediyorum. Milli Görüş'le tanışmamız bizim daha okul çağında 1969 senesinde Erbakan hocamızın Tepebaşı'nda, gazinoda, Tepebaşı Gazinosu'nda İlim ve İslam diye bir konferansı oldu. O konferansa katıldık. <clears throat> Orada hocamızı dinledikten sonra bir ülkenin selamete çıkması, kurtuluşa çıkması ancak bu düşüncelerin hakim olmasıyla olacağına o gün inandık. Abdülkerim Bey, Allah rahmet eylesin, vakıflarda avukatlık yapıyordu. Ve oradan onu ayırdık. Özel bir avukatlık bürosu açtırdı. Ve ondan sonra Ankara'ya dedik ki hocamıza, işte hocam bizim il başkanımız bu, getirdik size takdim ediyoruz. Ve hocam da onayladı. Ve dolayısıyla şeyi kurduk. Bursa'da 5 kişiyle Refah Partisi'ni kurduk. İnsanları teşkilatta onure etmek çok farklı bir şeydir. Onure edecek olan kimlerdir? Görev başındakilerdir. Ondan sonra bütün gittiğimiz, yapılan toplantılarda, organizasyonlarda ben o önceki arkadaşımızı, ilçe başkanımızı hep böyle yanıma oturturdum. Nerede? Bayram abi buyur gel buraya otur. Bizim il başkanı dedi ki ya Temel dedi, ben sana bir şey soracağım dedi. Ben dedi aşağı yukarı dedi biz bu teşkilatta 25 senedir beraber çalışıyoruz. Bayram'ın senin yan yana oturduğunu ben hiç görmedim. Siz bu aday olduktan sonra ayrılmıyorsunuz birbirinizden. Dedim abi işte bu çift adaylığın güzelliği bu <laughs> dedim. Onun için korkmayın bu işten dedim. Yeter ki fitne olmasın. Ülke getirmişsiniz, bu hale sokmuşsunuz. Biz dedim 3,5 yıllık iktidarımız döneminde Türkiye'yi bir baştan bir başa fabrikayla donattık. Sanayi Bakanlığı vardı. Biz hayır dedik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Teknoloji Bakanlığı'nı ilk defa biz kurduk. Kim kime gerici diyormuş ya? Ha eğer dedim bak bizim ibadetimize bakarak bize gerici diyorsanız bunun cevabını yıllar önce hocam Kamuran Nana mecliste vermişti. Senin ağzını yırtarım demişti. Eğer mesele benim inancıma dil uzatıyorsan ağzını yırtarım demişti. Ama şahsıma ne söyleyeceksen söyle. Bizim dedim inancımıza kimse ne gerici diyebilir ne de bize efendime söyleyeyim bir toplum içerisinde böyle müdahale edebilir.
Bize kişilik verdi Milli Görüş. Güven verdi Milli Görüş. Erbakan'ı biz önümüzde gördüğümüz zaman bize güven geliyor. Çünkü niye? Anlattığı meseleler dünya meseleler, dünyayı kuşatıyordu. O sadece Türkiye değil, dünyayı anlatıyordu. Bu dünya nasıl kurtulacak diyordu. Ve o fikirlerini savuna savuna da ömrünün sonuna kadar devam etti. Onun için bize kimlik verdi, kişilik verdi, anlayış verdi, ufuk açtı. Elhamdülillah bize Allah'ın izniyle oranın yüzü suyu hürmetine de Cenab-ı Allah bizim işimizi, gücümüzü kolaylaştırdı, önümüzü açtı, nimetler verdi. Bu Fecr-i Sadık'la milleti oyaladılar ama Allah'ın izniyle Fecr-i Sadık yakındır. Temel Akdağoğlu Allah bilir, görür mü göremez mi? Ama sizler gençsiniz, bunu göreceksiniz. Bu dava sizin omuzlarınızda. Şevket Bey'in de bir sözü vardır, her zaman onu söyler. Allah ondan da razı olsun. Bu davada sancağı yerden kaldırmak için eğer ki biz önünüze düşmüşsek cesedimizde çiğneyin ama yine sancağı kaldırın. Sancak yerde kalmasın. Bana sormuşlardır. Şevket Bey sordu buna, yine bana bunu. Ne olarak anılmak istersin Temel dedi. Bana sordular dedi bakanken, ben de dedim ki Erbakan'ın diyor, Şevket Bey diyor, yardımcısı olmak için anılmak isterim dedim diyor. Sen ne olarak anılmak istersin? Bakanım dedim, ben de tabutum gittiği zaman gerçek bir dava adamıydı desinler bana yeter. Kardeşlerime tavsiyem dava adamı olun, dava adamı olun, dava adamı olun.